Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Zaten oyunu anlatmaya gerek yok. Hepiniz biliyorsunuz. İlk elimizde hemen imposter olduk. Sahte görevler yapıp milleti öldürmeye çalışacağız şimdi. Kill barı da doldu. İlk önce şu oksijeni bir sabotaj edelim hemen. Herkes buraya yoğunlaşsın. 940 56. Biz de görevler yapabiliyoruz fakat bunlar sahte görevler, yani sayılmıyor. Bunun admine gidelim. Burada birisi varmış. Evet, şu an şeyde havalandırmada saklanıyor. Biri butona bastı. Kim yazalım? İsmi bilerek red yaptım. Karışsın diye diğerleriyle. Purple şey sahte görevler yapıyor diyor. Zaten moru şey seçelim. Ah ah. Niye tırmalıyorlar? Bir rahat ver bana, bir rahat ver. Hadi. Bir kişinin şey yapması lazım. Oylamıyor hala. Neyse, 10 saniye içinde zaten oylama bitecek. Büyük ihtimal tüm çoğunluk mora şey verdi. <laughs> Biri bana bak, biri bana şey yapmış. Neyse, mor gitti zaten. Katil değil dedi. Tamam. Tıklamıyor. Tıklamıyor. Evet, kazandık. Adamlar oyundan çıktı. 2-2 kaldık. Kazan. Play again diyelim. Kurucu başlatsın hemen oyunu. Başlatmadı. Bekleyemem onu. Green'e gelelim. O mavi lazım bize. O zaman ben de bu green olurum. Skin olarak da şunu alalım, tamam. Bir daha imposter oluyor. Yine imposter oldum. Video şansına.
Video şansına yine imposter oldum. Sabotaj edelim hemen o iki. Aha. Aha. 2, 2, 3, 50. Bunu yaptım ben. Biri var mı şurada? Şurada var, biri yok. Bu adam hile. Adam hile açmış. Aa, burada biri var. Yokmuş lan burada biri. Ne yanlış görmüşüm. Bir dead body. Hemen nerede yazalım? In admin. Admin'deymiş. Bu şimdi green değil. O yüzden bizim adam öldürdü. Büyük ihtimal. Kim yazalım? I don't know. Ben skipledim dedim. O da oylarsa Aa, tamam. Ben moru öldüreceğim. Ben moru öldüreceğim. Kaşındı o mor. Mor çok kaşındı. Onu öldüreceğim ben. Mor nerede o mor? Abi şu hile yüzünden var ya. Admin'de görevimiz yokmuş. Neredesin lan mor? Aa, mor burada. Bakalım. Yapacak mı? Yapmadı, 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 yapmadı. Yapmadım. Orada bir şeylik var. Orada bir şeylik var. O. Öyle mi diyorduk? Neyse. Ay. Wey. Ben seni seçiyorum valla. Hacker'ı kickleyelim. Ya mor yapmadı ama katil değil.
Hacker git işte ya. Dedik seni. Oğlum. Yapma bak, ayağımla oynama, ayağımla oynama. Acıyor. Hala oylamıyor. <laughs> Kazandık. Yine kazandık. Quit atalım hemen hemen başka bir yere girelim. Yine bir olur. Oo. Yalnız bu oyun birazcık hızlı olacak. Uçacağız. Yani ben tüm şansım herhalde buraya kaldı. Yine imposter olacağım. Neyse, crewmate olduk neyse. Hemen admin'e gidelim. Çok hızlı yaptım. Tamam. Allah koş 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 koş. Admin'de biri var mı? Admin'de biri var mı? Varmış. Admin'de biri varmış. Koş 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 koş. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam. Çok hızlı olacak bu oyun. Şunu hemen yapalım. Aa, bu oyun bayağı sardı ya. Mobilden oynuyordum normalde. Ya daha almamıştım. Of. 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 Neyse tamam, ben görevlerimi yapayım. Şu görevi yapalım. Tamamdır. Storage. Tamam, biri dead body raportladı. Ben çıkacağım bu oyundan, başka bir server'a girelim. Çok uzun tutmayalım. Ya ölürsek çıkalım hemen. Bu olur. Tamam. Mavi alalım biz. Maviye bunu yapalım. Tamam, böyle olur herhalde. Yine crewmate olduk. Bu sefer şansımız yok. Oyunlar birazcık uzun sürse aslında. Burada görevim yok. Biri yine şunu yapmam lazım. Hızlıca hemen gidelim.
Bunu yaptı. Aşağıdakine gidin, aşağıdakine. Biri yapıyor galiba. Biri yapıyor galiba. Hadi abi hadi. Tamam. Emergency meeting. Pinkmiş. O zaman hemen pink'i. Ya pink ya da red. İkisinden biri. Büyük ihtimal bu ikisi katil. Bu bunu suçluyor. Bakalım pink miymiş? Pink değilmiş. Bir reaktörü şey yapıyor. Gidiyorum ben. Abi bu. Hadi. Hadi. Aa. Yapıyor mu? Abi defeat. Mami'ymiş. Başlatırsa başlat. Tamam. Hemen siyah kaptılar. Muz yapacağım ben. Tamam. Böyle katil oluruz belki. Bu da son el olsun. Hadi başlatın. Oyun çok eğlenceli ya. Birkaç el yaptıktan sonra sarıyor. Yine crewmate olduk. Weapons'a gidelim. Buradan admin'e gideceğiz herhalde. Bu görevi yapmıştım bir kere. Tamam, admin'e gidelim. Uploadlayalım hemen. Burada sweep kart görevi yok, tamam. Bu ışıkları düzeltmemiz lazım.
Ve korktum. Ay, bu yas yas yas. Yas yas yas. Aa, buymuş ya. O da ventledi ama ya. Bir el daha girelim hemen hızlıca ya. Şöyle. İnşallah tamamdır. Şunu alalım. Bunu şey yapalım, tamam. Bu sefer olacağım. Bu sefer olacağım eminim. Olayım hadi olayım hadi olayım hadi olayım hadi. Hadi. Ah be. Burada görev yok. En altta var. Şurada var. Bunlar benim. Hep ölüyoruz ama ya. Neyse o zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.